Merhaba, İsimsiz Sırlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Ben araştırmacı yazar Farah Yurdözü. İsimsiz Sırlar Kulübü'nde sırlar paylaşılıyor ama isimler gizli kalıyor. Sizlerden gelen yaşamış olduğunuz metafiziksel, spiritüel, paranormal, UFO'lar, uzaylılarla ilgili deneyimlerinizi burada okuyorum, sorularınıza cevap veriyorum ve yorumlar yapıyorum. Türkiye'nin her yerinden ve Türkiye dışında yaşayan dostlarımızdan da çok sayıda mesajlar almaktayım. Ve şimdi bakalım bugün yaşadıklarını bizimle paylaşan bu hanımefendi neler anlatacak bize. Diyor ki, merhaba Farah Hanım. Aslında nereden anlatmaya başlayacağımı bilemedim. Ama bebeklikten başlarsam sanırım her şey yavaş yavaş ilerler. Yaklaşık 1-1,5 yaşındayken evden kaybolmuşum. Annem çok evhamlı bir insandır ve beni asla yalnız bırakmaz. Kadıncağız çıldırmak üzere komşularla beni ararken 3 sokak, 2 cadde ilerideki parkta bulmuşlar beni. Kiminle nasıl gittin diye sorarken benden cevap yok. Üstelik çok erken konuşmaya başlamışım. 7 aylık çok net ve çok sayıda kelimeyle cümleler kuruyormuşum. 72 doğumluyum. Tahmin edersiniz ki o zamanlar ben ve ilk çocukluğumda benim uzaylılarla ilgili bir bilgiye sahip olmam mümkün değil. Elbette 1980'lerin ortasına kadar basında veya televizyonda uzaylılarla, UFO'larla ilgili net bilgiler yoktu. Aslında 70'li yıllarda da bu konularla ilgili yazılmış kitaplar vardı. Hatta onlardan birini size tavsiye etmek isterim. Türkiye'nin ilk UFO araştırmacısı Haluk Egemen Sarıkaya. Onun yazdığı birden çok kitap vardır. Özellikle kendisinin bir yayın evi vardı ve çok sayıda kitaplar yayınlamıştı. Türkçe'ye çevrilmişti. Ama kendi yazdığı eseri Uzaylılar ve Uçan Daireler diye bugün bir başyapıttır aslında. Ve Haluk Egemen Sarıkaya'nın Türkiye'deki UFO araştırmalarına öncülük yaptığını buradan da eklemek istiyorum. Evet, devam edelim. Ancak hatırlıyorum 5-6 yaş ve ilkokul dönemi hep gökyüzünde canlı arardım. Uzaylı beklerdim. Kolumda kalp şeklinde bir leke var ve bunun doğum lekesi olduğunu zannediyordum. Annemle yıllar sonra konuştuğumda bana doğum lekesi olmadığını ve 1-2 yaşlarında oluştuğunu, güneş lekesi olabileceğini söyledi. O leke hala var. Güneş lekesi olsa farklılık olurdu diye düşünüyorum. Şimdi şuradan bir sonuç çıkartmaya çalışalım. 1-1,5 yaş civarında aniden evden kayboluyor ve şükürler olsun evden birazcık uzakta da olsa bir parkta bulunuyor.
Kim götürüyor, nasıl gidiyor oraya hatırlayamıyor ve acaba o kolundaki leke bu olaydan sonra mı oldu? Bana resmini çekip göndermediği için sizlerle paylaşamıyorum. Ancak leke ne renktir? Beyaz mıdır? Kırmızı renkte midir? Kahverengi renkte midir? Bunlar çok önemli. Çünkü yine bazı uzaylılar tarafından kaçırılma olaylarında insanlar ani bir korku ve şok yaşadıklarında da ciltlerindeki renk, pigmentasyon atması diye bir olay oluyor ve lekeler kalıyor o bölgede. Bunu da gördüm. Lise yıllarında rüyalarımda bana olacakları haber verenler vardı. Aslında tam bir rüya değil. Uyur uyanık arası bazen tamamen uyanık iken görüyordum ve gelen canlı korkma benden zarar gelmez diyor ve olacakları anlatıyordu. Ama korkmamak elde mi? Yani burada zaten artık kendisiyle direkt açıktan temas kurulmuş. O zamanlar gördüğüm canlı ya da her neyse tamamen siyah giyimli ve kapüşonluydu. Evet, tamamen siyah giyimli kapüşonlu varlıklar pek çok deneyimci, temasçı tarafından görülüyor. Bunlar genelde yüzlerini göstermeyen varlıklardır. Sadece karanlık bir kapüşon içinde kırmızı gözler parlar ve aslında korkutucu varlıklardır. Her ne kadar size yaklaşımları uyumlu olsa da veya korkutmamaya çalışsa da korkmamak elde değil. Ve <clears throat> genel olarak çok teatral bir görüntüleri var. Bu nedenle pek çok dizi filme, pek çok çizgi filme, pek çok sanat eserine de modellik ediyorlar. Belki bunun farkında değiller ama özellikle müzik kliplerinde falan da bu tip karakterleri görüyorsunuz. Boyutlar arası varlıklar ve hangi amaçla insanları ziyaret ettikleri bilinmiyor. Genelde sizin bulunduğunuz mekana gelirler. Evet, kapalı kapılardan, kapalı pencerelerden, kalın duvarlardan geçerek sizin evinize, sizin odanıza girebiliyorlar ve materyalize oluyorlar, yani maddeleşiyorlar. Sonra da dematerialize oluyorlar, yani maddeleşmiyorlar, yani kayboluyorlar. Bir sabah uyandığımda anneme ilk defa çıkmayacak bir rüya gördüm diye dalga geçtim. Annem ne gördün dediğinde yaşadığımız şehre uçan daire gelmiş ve ona girmişim ama gerisini hatırlamıyorum, uyandım dedim. Güldük. Bir gün sonra önemli gazetelerden birinde yaşadığım şehirde önceki gün uçan daire görüldüğü yazıyordu. Şok olmuştum. Evet, o yıllarda, 80'li yıllarda çok fazla ufo gözlemi yapılıyordu ve gazetelerde de yer alıyordu bu haberler.
Üniversite sınavına girmeden bir gün önce yatağa yatıp dua ederken birden babaannemi gördüm. Bana sınavda başarılı olacağımı ve Ankara'da üniversite okuyacağımı söyleyip dua etmeye başladı. Kesinlikle uyanıktım. Dua ediyor ve kollarıma, yüzüme üflüyordu. Sonradan aklıma geldi. Babaannem farklı bir şehirde yaşıyordu. Sadece sen kimsin diyebildim. Korkma dedi. Görüntü yok oldu ama üflemeyi hissediyordum. O sene sınavı kazandım ve gerçekten Ankara'da iyi bir üniversitede okudum. Rüyalarım hala çıkar ve babaannem, ki onu çok severim, Allah rahmet eylesin, rüyama gelir ve önemli zamanlarda olacakları söyler. Bunlar kontrolüm dışında gerçekleşiyor. Aslında tabii hepsi kontrolümüz dışında gerçekleşiyor. Haberci rüyalarda, ziyaret eden varlıklarda, UFO'lar, uzaylılar tarafından kaçırılmada hepsi kontrolümüz dışında gerçekleşiyor. Şimdi burada bu hanımefendi bence birden fazla varlıkla iletişim halinde ya da birden fazla varlık onunla iletişim halinde. Siyah kapüşonlu olan kendini saklama gereği görmüyor. Siyah kapüşonlar dünyanın her yerinde aynı şekilde görünüyorlar. Yüzleri görünmüyor. İşte gözlerinin yerinde kırmızı parlak ışıklar var ya da gözleri kırmızı parlak. Üzerlerinde siyah bir pelerin var. O klasik. Diğeri, yani babaannesi gibi görünen başka bir varlık bence. Ve bu arkadaşımızın babaannesine olan sevgisini biliyor. Ve onu en korkutmayacak, en huzur verecek şekilde babaannenin görüntüsünde geliyor ki paniğe kapılmasın diye. Annemin rüyaları da yol göstericiydi her zaman ve bir takım görüntüler gördüğünü söylemişti. Ben bu durumun nesillerle aktarılan bir yetenek olduğuna inanıyorum. Evet, kesinlikle öyle. Kuşaktan kuşağa geçen bir genetik miras. Medyumluk kesinlikle genetik bir miras, genetik bir durum. Yani sonradan elde edilecek bir yetenek değil aslında. İstediğiniz kadar ayahuasca için, istediğiniz kadar meditasyon ve yoga kurslarına katılın, istediğiniz kadar kanal çalışması yapın, birilerinden inisiye edilin. Fakat arkadaşlar, medyum değilseniz zaten doğuştan o yeteneğe sahip olamazsınız. Devam ediyor arkadaşımız. Tarihi yerleri genelde çok severim. Efes gibi yerlerde çok güzel enerjiler hissediyorum. Ama Derinkuyu gibi bazı bölgelerde ise çok rahatsız oldum. Bazı yerlerde gerçekten oldukça negatif enerji var bence. Sizin yayınlarınızı izlemeye başlayınca sanırım bu şeyleri kafamda birleştirmeye başladım.
Evet, gerçekten de tarihi yerlerde yoğun spiritüel enerjilerin birikmiş olduğunu biliyoruz. Ve Efes aslında ilginç bir yerdir. Efes'te Hristiyanlık öncesi pagan din uygulamaları hakimdi ve bu nedenle orada yoğun bir enerji olması normaldir. Aslında Derinkuyu diyor, yani Kapadokya yeraltı kentlerinden Derinkuyu. Benim orada yaşadığım bir olay vardır biliyorsunuz. Onu birkaç televizyon programında anlattım ve hatta makalesini de yazdım. Kısaca hatırlatmam gerekirse epey yıllar önce gittiğim bir turla, yani seyahat şirketiyle gitmiştim turda. 3 arkadaşımızla beraber bulunduğumuz o yeraltı kentindeki odada kapalı kaldık. Gidenler bilir, mağaralar, yani odalar mağaraların içine oyulmuş ve hepsi birbirine bağlantılıdır aslında. Yani bir mağaradan girersiniz, öbür tarafa geçersiniz falan o şekilde. Fakat bizim bulunduğumuz o mağara oda birdenbire kapandı ve dışarıya çıkamadık. İşte çok kısa bir süre sonra tekrar kendiliğinden açıldı, çıktık filan. Yani evet, Derinkuyu'da, Kaymaklı'da genel olarak Kapadokya bölgesinde tuhaf enerjiler vardır. Şimdi burada arkadaşımız benim için çok önemli bir açıklama yapıyor. Aslında sadece benim için değil, kaçırılma deneyimini yaşayan ve bu konuda neler yaşadığını, neler olduğunu belki de anlamlandıramayan pek çok kişi için önemli bir ipucu bu. Diyor ki, bence melezler sadece uzay için değil, dünya için de yetişiyor. Melezler dedi, yani dünyalılar ve uzaylılardan doğan melezler. Bir gece rüyamda kucağıma bir erkek bebek verdiler. Ve bebek konuşmaya başlayarak, ben çok bekledim, senin oğlun olarak dünyaya geleceğim, bende büyük bir enerji var dedi. Hiç beklemediğim halde yaklaşık 2-3 hafta sonra hamileydim. Oğlum doğdu, çok özel bir çocuk, çok duygusal, merhametli, sevgi dolu ve üstün zekalı, bu konuda bir belgesi de var. 4 yaşında yeni yıl hediyesi ne istediğini sorduğumda benden güneş sistemi maketi istedi. Onunla ya da eşimle bu tür konuları hiç konuşmuyordum. Şaşırdım ve ona maketi aldım. 5 yaşında yolda yürürken bana apartman isimlerini okumaya başladı. Eve girdiğimde söylediklerimi yazabilir misin dedim. Yazarım dedi ve yazmaya başladı. Kendi kendine okuma yazma öğrenmişti 5 yaşında. Evet. Aslında 2 yaşında televizyonda çıkan yazıları bize gazeteden gösteriyordu. Sanırım aslında okumaya o zamanlar başlamış.
Bu çok önemli bir bilgi. Şimdi elbette ki elimizde kanıtlar olmadan büyük sözler, büyük iddialarda bulunmak istemiyorum. Ama sanki evladı, sahip olduğu oğlu tamamen insan değil, biraz da uzaylı geni var ve özel bir çocuk. Daha sonra hanımefendi bir doktor muayenesine gidiyor kendisi için ve şöyle anlatıyor. Oğlum 3-4 yaşlarındayken doktorum muayene sırasında bir ovaryumumun olmadığını söyledi. Yumurtalık Türkçesi. Ve aldırıp aldırmadığımı sordu. Mümkün değil dedi. Göremedim dedi doktor, şaşırmıştım. Ama o dönemlerde kasık ağrılarım vardı. Bir yıl sonra doktora gidince bu defa yerinde durduğunu söyledi. O dönem önemsemedim, hata vardır demiştim. Ama sizin anlattıklarınızdan sonra aklıma deli sorular geliyor. Şimdi neden böyle düşünüyor? Eğer kaçırıldıysa, eğer kendisinden yumurta alındıysa, melez çocuğun dünyaya gelmesi için o bölgede bir uygulama yapıldıysa bir değişiklik vücudunda yaşanmış mıdır acaba diye ve elbette ki doktorun da siz bir ovaryumunuzu aldırdınız mı diye sorması, bu da ilginç. Aslında yaşadığım ve anlatabileceğim o kadar çok şey var ki. Anlatın, dinliyorum. Ama sıkıcı olmayayım. Hayır, elbette ki hiçbir zaman bu konularla ilgili paylaşımlar sıkıcı değildir. Bu konularla ilgili paylaşımlar hem çok özeldir, kişiye özeldir, hem de çok değerlidir. Çünkü ne yaşadığınızı bilmeye çalışıyorsunuz, başınıza neler geldiğini anlamaya çalışıyorsunuz ve en önemlisi de arkadaşlar paylaşmaktır. Tabii ki uygun koşullarda ve uygun şartlarda. Büyük depremleri genel olarak olmadan önce hissediyorum ve sonrasında bekliyorum ama buna kendimce bazı frekansları daha rahat algılıyorum diye çözüm bulmuştum. Özellikle çevremdeki insanların hastalanacağını ya da ölümünü hissediyorum. Rüyalarımda görüyorum ve babaannem hala rüyalarıma geliyor. Belki babaannede de bir kaçırılma vardı. Yani hep diyorum ya işte bunlar ailede devam eden, kuşaktan kuşağa devam eden olaylar diye. Belki babaannesi de aslında kaçırılıyordu ve farkında değildi. Bazen ben bir pencere ya da kapıdan onun yanına gidiyorum. Bazense o benim yanıma geliyor ve her seferinde önce korkmamamı ve söyleyecekleri olduğunu söylüyor. Evet, yani acaba şimdi benim de aklıma başka bir şey geldi. Acaba o gerçekten babaannesi mi yoksa babaannesi görünümünde olan bir spiritüel, ruhsal rehber varlık mı? Mutlaka da uzaylı olması gerekmiyor.
Babaannesi görünümünde gelen bir varlık mı? Çünkü önce korkmamasını söylüyor filan. Bana bunlar yani sanki babaanne değilmiş de başka bir varlıkmış gibi geldi. Yaşadığım olaylardan bazıları bunlar. Bakın yine burada bu arkadaşımız çok önemli bir cümle yazmış bana. Ancak ben anneler üzerinde oyunlar oynanıp yeni bir nesil oluşturulmaya çalışıldığını düşünüyorum. Ben anneler üzerinde oyunlar oynanıp yeni bir nesil oluşturulmaya çalışıldığını düşünüyorum yazmış. Çok önemli. Bu belki annemle belki daha öncesine başladı işte dediğim gibi. Ancak birkaç nesil sürdüğünü düşünüyorum. Evet, kesinlikle. Ve işte arkadaşımızın, hanımefendinin oğlunda da değişiklikler var. Şu an için normal yaşının çok daha üstünde bir zeka kapasitesine sahip. Yani 4-5 yaşında bir çocuğun kendi kendine okuma yazma öğrenmesi ve belki de daha öncesinde öğrenmesi büyük bir sürpriz. Annem 3 yıldır ALS yani ALS, motor nöron hastalığı ile mücadele ediyor. ALS, ALS, ALS. Bu bir sinir sistemi hastalığı. Her tür test yapıldı, genetik vesaire, ancak nedeni bulunamadı. Radyasyon, kirlilik buna sebep olabilir diye düşünüyorum. Sizce acaba bizler kaçırıldık mı? Ve annem orada radyasyon almış olabilir mi? Sadece merak ediyorum. Düşünceleriniz ve tecrübeleriniz benim için önemli. Çok teşekkür ederim demiş arkadaşımız. Ben teşekkür ediyorum tekrar paylaştığınız için. Evet, kaçırılmalarda yani fizik bedeninizde kaçırılmalarda elbette ki radyasyon alma ihtimali var. Sadece kaçırılmalarda değil, uzay UFO'larla yakın karşılaşmalarda da radyasyon alınıyor zaten. Ki bu 1950-60'lı yıllarda çok ilginç yakın karşılaşmalar oluyordu dünyada. Bunlardan biri de Kanada'da yaşanmıştı. Ve UFO ile çok yakın karşılaşma yaşayan bir adamın bütün vücudun ön tarafı yanmıştı ve radyasyon yanığı olduğu söylendi. Bu fiziksel bir gerçek. Burada herhangi bir vizyon, herhangi bir kanal bilgisi veya herhangi bir varsayım değil. Şimdi eğer ki siz uçan daireyle, UFO ile böyle bir karşılaşma yaşadığınızda radyasyon alıyorsanız düşünün ki hala dünya toprağındasınız, açık havadasınız. UFO'nun içine alınıp götürüldüğünüzde neler olduğunu tahmin edin. Elbette ki annesinin rahatsızlığının başka sebepleri de olabilir. Şimdi varsayımlar üzerinde duruyorum. Ama kaçırılmanın mutlaka da uzaylılar tarafından kaçırılmanın, götürmenin mutlaka da sizler için muhteşem bir deneyim, muhteşem bir hayatın başlangıcı olduğunu düşünmeyin arkadaşlar.
Her şeyden önce sizden bir şey alınıyor. Neden alınıyor? Neden? Yani. Çünkü ihtiyaçları var. İşte erkekler kaçırılıyor. Kadınlar kaçırılıyor. Onlardan uzaylılarla beraber melez çocuklar dünyaya geliyor. Bu kişinin hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak hem zihinsel olarak çok yıpranmasına sebep oluyor. Şimdi düşünün, size o boyutta, yani götürdüğünüz boyutta bir çocuk gösteriyor ve bu senin çocuğun deniyor. Ve sonra sen onu alamazsın deniyor. Yani bütün bunlar herkes değilse de pek çok insanı derinden sarsan ve yaralayan deneyimler. Ve evet, belki annesi de kaçırılmış olabilir ve orada yapılan uygulamalardan nedeniyle sinir sisteminde bir rahatsızlık olmuş olabilir. Mümkündür. Olmayabilir de. Peki biz bu kaçırılmalarda neler yaşandığını, neden götürüldüğümüzü nasıl anlayacağız? Birincisi, uzaylılardan cevap beklemek boşuna. Onların hiçbir zaman cevap vereceği yok arkadaşlar. Her zamanki gibi size tavsiyem, güvendiğiniz işinin ustası, elbette ki bu konuda sertifikası ve eğitimi olan bir hipnoterapiste başvurmanız. Hipnozla geriye dönüş çalışması sayesinde yaşadıklarınızı, o anda yaşadıklarınızı, kaçırılma sırasında yaşadıklarınızı birebir hatırlayabilirsiniz. Konuşulanları, eğer ki tabii uzaylılar lütfedip de bir şey söyledilerse, her zamanki gibi biz senin iyiliğin için geldik, korkma canın acımayacak paketini sunarlarsa o başka tabii. Bir de işte bu kaçırılma olduysa eğer, olduğundan eminseniz tabii, normal bir doktor muayenesinden geçmeniz lazım. Yani kan değerlerinizin ölçülmesi lazım. Çünkü kan değerleri değişiyor kaçırılan insanların. Onun dışında genel bir muayeneden geçmeniz lazım. Çünkü dışarıda görülen bazı izler oluyor. Mesela işte vücudunuzdan doku alınmış oluyor. Deriden doku alınmış oluyor. Veya bir takım ameliyat izleri kapanmış, yara izleri görülebiliyor. Ama bunlar dışarıdan görünen şeyler. Peki içeride ne oldu? İçeride neler olduğunu da anlamanız lazım ki sağlık sorunları daha sonra yaşanmasın. Ve lütfen kimse de bana demesin yani bütün bu kaçırılma olayları bizim hayrımızadır, bütünün hayrınadır demeyin arkadaşlar. Neyin ne için yapıldığı hala belli değil. Ve bir takım parazit kanallardan, bazıları dünyadan parazit, bazıları dünya dışından parazit, alınan bilgileri ölçmeden, tartmadan, değerlendirmeden kabul etmeyin.
Çünkü yıllardan beri üstünde duruyorum. Uzaylılardan geldiği iddia edilen o cümleler, o kehanetler, o öngörüler tarihi zamanı geldiğinde hiçbir şekilde yerine getirilmeyen sözlerdir. O nedenle elimizde olan imkanlarla bu konuya gerçekçi yaklaşmak zorundayız. Ve elinizde olan en büyük kanıt nedir? Bu konuda sizin fiziksel bedeninizdir. En büyük kanıt budur. Vücudunuzda bırakılan mikroçipler varsa en büyük kanıt budur. Vücudunuzda bırakılan izler varsa, mesela kınalanma gibi, en büyük kanıt budur. Hazır söz gelmişken onu da ekleyeyim. Mikroçip olduğundan şüpheleniyorsanız bunu sakın kendiniz çıkartmaya çalışmayın. Kan kaybından başınıza büyük işler gelir. Hiçbir şey yapamazsınız, enfeksiyon kaparsınız. İlk önce bir röntgende buna baktırmanız lazım. Eğer ki orada hakikaten vücudunuza ait olmayan yabancı bir cisim varsa operasyonla çıkartılması ve daha sonra analiz yapılması lazım. Yani o cisim çıkartıldıktan sonra çöpe atmayın. İkincisi de kınalanma olduğu zaman yine hemen bir cilt doktoruna gidip örnek aldırıp onun analizini yaptırın. Bu çok önemlidir. Ve ondan sonrası da zaten normal olmayan, yani normal olmayan demeyeyim de hani vücudunuza ait olmayan bir takım şeyler varsa sonrasında gereken yapılacaktır. Ve en azından en önemlisi sizin hayal görmediğiniz, bunları ilgi çekmek için uydurmadığınız ve kaçırılmanın gerçekten yaşanmış olduğu ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Bu arada tabii arzu ederseniz bana da bir haber verebilirsiniz gelişmeler hakkında. Şimdiden teşekkür ediyorum ve e-mail adresim farahyurdozuistanbul@gmail.com. Kendinize, sevdiklerinize ve evinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.